Acarlar Longozunun flora ve fauna açısından zenginliği dünyada sadece beş adet içinde olup, Türkiye'deki ikinci Longoz olan su basar ormanı konumundadır. Türkiye'de yeryüzündeki cennet burası dedirtecek kadar güzel Acarlar Longozu keşfedilmeyi bekliyor. Acarlar Longozu, deniz, göl, kumul ve orman ekosistemlerini bir arada barındıran dünyanın nadir tabiat köşelerinden biridir. Longoz, diğer adıyla su basar ormandır. Mevsimsel yağış miktarlarına bağlı olarak taban suyu seviyesindeki değişmeler sonucu göl ve sulak bataklık görünümünde tabanı çeşitli ağaç ve bitki türleri ile kaplı olan göl ve sulak alanlardır. Acarlar Longozu güzelliği ile görenleri kendine hayran bırakıyor. Seyri doyumsuz bir tabiat güzelliğine sahiptir. Su menekşesi Türkiye'de sadece Acarlar Longozunda yetişirken, nilüferlerin su üzerindeki muhteşem görüntüsü de hafızalardan silinmiyor. Karasu ilçesi Müezzinler Köyü sınırları içerisinde bulunan Longoz, İğne Adayı geride bırakarak Türkiye'nin en büyük su ormanı özelliğini taşıyor. Kirlilik ve kurutma tehdidi altında olan Acarlar Longozunda bugüne kadar yapılan çok az çalışmanın büyük bir bölümü ancak coğrafyacılar tarafından gerçekleştirilmiştir. Acarlar Longozu zengin bir biyolojik çeşitliliğe sahipken son yıllarda gerçekleştirilen tarla kazanma amaçlı kurutma çalışmaları ve yine özellikle tarım ilaçlarından kaynaklanan kirlilik nedeniyle degradasyonel bir ekosistem değişiminin tehdidi altındadır.
Acarlar Longozu, Marmara bölgesinin kuzeydoğusunda, Sakarya'nın kuzeyinde, Karasu ve Kaynarca ilçeleri arasında yer alan, Türkiye'nin tek parça halindeki en büyük longoz yani subasar ormanıdır. Karadeniz'in kıyı çizgisinden ortalama bir buçuk kilometre içeride ve kıyıya paralel uzanan longoz sahası yaklaşık yedi buçuk kilometre uzunluğunda, en dar yer iki yüz elli metre, en geniş kesimi ise yaklaşık bin iki yüz elli metre olan bu sulak alandır. Oluşumu açısından tipik bir kıyı set gölüdür. Karadeniz'le arasında yirmi ila yirmi beş metre yüksekliğinde kumullar, güneyinde ortalama yüz metre yüksekliğinde alçak tepelerle sınırlanır. Gölün alanı yaklaşık yirmi üç bin iki yüz kilometre kare olarak hesaplanmıştır. Sakarya Nehri'nin altı kilometre batısında yer alır. Fazla suları Okçu Deresi ile Sakarya Nehri'ne dökülür. Ulaşım açısından Karasu ile arasında yaklaşık yirmi altı kilometre, Sakarya ile arasında yaklaşık olarak elli kilometre mesafe vardır. Çevresinde Karasu'ya ait beş köy, Denizköy, Karamüezzinler, Üçoluk, Taşlıgeçit, Camitepe, Kaynarca'ya ait üç köy, Turnalı, Büyükyanık, Birlik köyleri bulunur. Türkiye'de nadir bulunan subasar orman ekosistemi ile yirmi beş altı bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Bursa Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından birinci derece doğal sit alanı olarak ilan edilmiştir. Adapazarı Toprak Su Teşkilatı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında gölün gideyeni olan Okçu Deresi'ni genişleterek kanala dönüştürmüştür. O zamandan günümüze gölün alanı yüzde kırkı olan dokuz bin dört yüz kırk üç kilometre kare küçülmüştür. Longozu oluşturan gölün derinliği genel olarak sulak alan tanımına uygun bir biçimde yazın yaklaşık bir metreye kadar düşerken kışın ancak beş metreye kadar çıkabilmektedir. Longozu oluşturan gölün batı bölümünde yer alan bin beş yüz yetmiş altı hektarlık alan Orman Bakanlığı Milli Parklar ve Av Yaban Hayatı Genel Müdürlüğü'nce koruma ve üretme sahası olarak ayrılması uygun görülmüş ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Yaban Hayatı Koruma Sahası olarak ilan edilmiştir.
Gölde bir kısmı endemik olan bitki ve hayvan türleri yaşar. Özellikle göçmen kuşların üreme ve kışlama alanıdır. Orman alanında dişbudak, kızılağaç, kayın, karaağaç türleri yaygındır. Çocuk felci tedavisinde kullanılan göl soğanının ticareti Kaynarca köylüleri tarafından yapılmaktadır. Longoz'da yayın, kızılkanat, sazan balıkları, çevrede tavşan, tilki, yaban domuzu, gelincik, doğan ve sincap yaşar. Longoz, Sakarya'daki tek yaban hayatı geliştirme sahasıdır. Su menekşesi yurdumuzda endemik bir tür olarak yalnızca Acarlar Gölü'nde bulunur. Ayrıca göl lalesi gibi bazı nadir türler de Acarlar Gölü'nde bulunmaktadır. Longoz, iki bin dokuz yılında hazırlanan planla sulak alan olarak tescillenmiş ve planlaması yapılmıştır. Longoz'un Karasu kısmında yürüyüş yolu, restoran, sandal, deniz bisikleti, piknik ve park alanı gibi düzenlemeler yapılarak ekoturizme kazandırılmaya çalışılmaktadır. Acarlar Longozu genelde güneyinden katılan küçük derelerle beslenmektedir. Mevsimlik akışa sahip bu dereler göl alanını beslerken fazla sular doğuda Okçu Dere vasıtasıyla önce Sakarya Nehri'ne, oradan da Karadeniz'e ulaşır. Karadeniz'e bu kadar yakın bir kıyı alanında şekillenen Acarlar Longozu'nun oluşumu, eski bir kıyı ovası tabanını kat eden akarsuların zamanla önünün kıyı kumulları tarafından tıkanmasıyla geride meydana gelen bir göllenme ile açıklamak mümkündür. Bununla birlikte kıyı kumullarının oluşumunda kıyı oklarının zamanla büyüyerek set oluşturmalarını da bu sürecin içinde değerlendirmek gerekir. Böylece Acarlar Longozu ve içinde yer alan göl aynı zamanda bir lagün karakteri de taşımaktadır. İlk zamanlar gölün fazla suları kıyıdaki eski Denizköy civarından bir gidegen vasıtasıyla bugünkünden çok daha yakın bir mesafeden Karadeniz'e boşalırken zamanla bu gidegenin de önünün kumullarla tıkanmasıyla kıyıya paralel uzanan kumul sırtlarını takiben doğuya doğru Sakarya Nehri ağzına kadar ötelenme ile yeni bir gidegen yatağı meydana gelmiştir.
Netice itibarıyla Acarlar Longozu göl ortamı kıyının gerisinde uzanan kumul setlerinin arkasındaki çukur alanın sularla kaplanması sonucunda oluşmuştur. Acarlar Longozu'nun kuzey sınırını oluşturan ve Karadeniz'le bağlantısını kesen kıyı kumulları tepeler ve sırtlar halinde uzanmaktadır. Yer yer yirmi beş ila otuz metreyi bulan tepeler ve elli metreye ulaşan sırtlar ayrı bir ekosistemin de kaynağını oluşturmaktadır. Kıyıda yer alan kumulların hakim rüzgarlar doğrultusunda hareketi, aktifliği olduğunu kanıtlar. Bugün halen kumul ilerlemesinin izlerini görmek mümkündür. Kıyı çizgisinden güneye yani Longoz'a doğru ilerledikçe aktiflik yerini duraylığa bırakmıştır. Fakat gerideki bu iki hareketsiz kumul sırası günümüzde insan etkisiyle özellikle yapılaşma ve karayolu duraylığını yitirip tekrar aktif hale geçme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Acarlar Longozu'nun güney kesimi ise yükseltisi yüz ila yüz elli metre arasında olan tepelerle çevrilidir. Acarlar Longozu'nu birçok göl veya sulak alandan ayıran ve ülkemizde çok az sulak alanda karşımıza çıkan özelliği, göl tabanının büyük ölçüde tahribattan kurtulabilenler geçilmesi zor, yoğun bir orman formasyonu ile kaplı olmasıdır. İklim özellikleri açısından ele alındığında Acarlar Longozu ve çevresi Karadeniz termik rejiminin etkisi altındadır. Bu rejimde denizel etkiler kuvvetli olup yazlar fazla sıcak geçmez, kışlar da çok soğuk olmamaktadır. Sıcaklık değişimleri nispeten düzenlidir. Buna göre sahanın yıllık ortalama sıcaklığı on üç santigrattır. Aylık ortalama en düşük sıcaklık altı santigrat derece olup Ocak ayında görülmektedir. Aylık ortalama en yüksek sıcaklık ise yirmi bir santigrat derece ile Temmuz ayında görülmektedir. Ortalama sıcaklık değerlerine bakıldığında mevsimler arasındaki sıcaklık farkının çok fazla olmadığı, mevsim geçişlerinin de sert olmadığı görülmektedir. Yıllık ortalama nispi nem ise yüzde seksen birdir. Yıl içerisinde ortalama nispi nem değerleri yüzde yetmiş yedi ile yüzde seksen üç arasında değişmekte. Yıl içinde belirgin bir artış veya azalış olmamaktadır. Karadeniz kıyısında yer alan sahada nemlilik oranı da denizel etkiden dolayı yüksektir.
Sahada yıllık ortalama yağış dokuz yüz kırk sekiz milimetredir. Ortalama maksimum yağış yüz on sekiz nokta sekiz milimetre ile Ocak ayında ortalama minimum yağış kırk altı nokta dört milimetre ile Mayıs ayında görülmektedir. Yıllık yağışların yüzde ellisinden fazlası kış ve sonbahar mevsimlerinde düşmektedir. Yağışlar büyük ölçüde yağmur şeklindedir. Karadeniz yağış rejimi etkilidir. Her mevsim yağışlıdır. Sahada hakim rüzgar yönü güneybatı ve kuzey-kuzeydoğudur. Kara ve denizlerin yıl içinde farklı ısınması sonucunda ilkbahar ve yaz aylarında güneydoğu rüzgarları hakim iken sonbahar ve kışın güney sektörlü rüzgarlar daha etkilidir. Yapısal jeolojisi çok ilginçtir. Bölge, tektonik açıdan oldukça aktif Kuzey Anadolu fay zonunun kuzeyinde yer alır. Bölgede etkin olan sıkışma tektoniğinin Orta Eosen sonrasına kadar devam ettiği ve Orta Eosen yaşlı birimleri kıvrımlandırdığı gözlenmektedir. Bölgede izlenebilen en önemli tektonik hat, Kocaali Karasu güneyinde yer alan kuzeybatı-güneydoğu doğrultulu düşey atımlı fay hattı olup, fay hattı proje alanının yaklaşık on kilometre güneydoğusunda yer almaktadır. Bu hat en genç olarak alt Orta Eosen yaşlı Çaycuma formasyonunu etkilemiştir. Adı geçen fay hattı, Kocaali güneyindeki Çakal Dağı ve çevresinde çatallanarak bir mekik yapısı oluşturmuş ve mekik yapısının ortasında Çakraz formasyonu yükselerek mostra vermiştir. Düzce fayı inceleme alanının yaklaşık elli dört kilometre Kuzey Anadolu fay zonu ise yaklaşık altmış kilometre güneyinde yer almaktadır. Bölgede gözlenen bir diğer önemli tektonik hat ise Karasu güneyindeki Yuvalıdere köyünün kuzeyinden geçen ve yaklaşık olarak doğu-batı doğrultulu, kuzeye eğimli ters faydır. Bu fay hattı ise inceleme alanının yaklaşık on dört kilometre güney-güneydoğusunda yer almaktadır. Ayrıca bu ters fay hattı kuzeybatı-güneydoğu doğrultulu sağ yanal atılımlı faylar tarafından yırtılmıştır.
Acarlar Longozu'nun da içinde bulunduğu Karadeniz kıyısında geniş bir alan her şeyden önce coğrafi konumu itibarıyla avifauna açısından çok zengindir. Çünkü bu alanlar Batı Pale Arktik sahayı güneydeki kışlama alanlarına bağlamaktadır. Weser Nehri'nden Ural Dağları'na kadar olan batı-doğu yönlü uzanan bölgede kuluçkaya yatan milyonlarca kuş hem Türkiye'ye hem de daha güneydeki kışlama alanlarına varabilmek için sonbahar aylarında ülkemiz topraklarından geçerler veya konaklarlar. İlkbahar mevsiminde ise kuzeye daha az yoğun bir göç gerçekleşir. Mevsimlere ve yıllara göre değişen kuş dağılışı kışın kıyı kesimlerde yoğunlaşır. Acarlar Longozu'nun Anadolu üzerinden geçen iki önemli göç yolunun birisi üzerinde bulunması bu sahayı göçmen kuşlar için eşsiz kılmaktadır. Balıkçıl türlerinin, dalgıçların, ibişlerin, karabatakların, yaban ördeklerinin ve bataklık kuşlarının birçok türünün, deniz ve balık kartalının bu bölgede konakladığı ve bir kısmının da kuluçkaya yattığı belirlenmiştir. Gölde yaşayan başlıca su canlıları arasında ise sazan, yayın, yılan balığı, kızılkanat, turna, kefal gibi balık türleri yer almaktadır. Ancak son dönem yapılan çalışmalarda gerek tür sayısında ve gerekse popülasyonda azalma olduğu görülmektedir. Özellikle dereler vasıtasıyla göle karışan kirlilik zaman zaman toplu balık ölümlerini de beraberinde getirmiştir. Acarlar Longozu'nun da içinde yer aldığı Avrupa-Sibirya bitki coğrafyası bölgesi, Gürcistan sınırından başlayıp Karadeniz'in denize bakan yamaçlarını kapsayacak şekilde Bulgaristan sınırına kadar olan bin beş yüz kilometrelik bir alanı kapsar. Bu alan aslında çok büyük bir bölge olan Avrupa-Sibirya bölgesinin en güney sınırını oluşturur. Acarlar Longozu, orman ve sulak alan ekosistemlerinin tüm özelliklerinin iç içe geçmesi nedeniyle flora ve fauna açısından oldukça zengindir. Oseyanik iklimin etkisiyle alanda kayın, gürgen, meşe, dişbudak ve kızıl ağaçların hakim olduğu karışık yaprak döken orman vejetasyonu hakimdir.
Alanda on iki adet endemik bitki türü tespit edilmiş olup, alanda endemizm oranı yüzde dört nokta dokuzdur. Bu oran Türkiye florası ortalamasının oldukça altındadır. Bunun en önemli sebebi alanın antropojen karakterinin yanı sıra önemli bir kısmının sulak alan olmasıdır ki sulak alanlarda endemizm oranı nispeten diğer ekosistemlere oranla daha düşüktür. Diğer en önemli faktör ise alanın büyük oranda tarım alanı olmasından kaynaklanmaktadır. Acarlar Gölü ve Longoz Ormanı çevresinde zengin amfibi türleri olan taraklı semender, yaygın semender, sihirli kurbağa, gece kurbağası, ağaç kurbağası ve ova kurbağası bulunmaktadır. Acarlar Longozu genelinde hidrojeolojik açıdan verimli birimler Sakarya, Kaynarca ve Karasu nehirlerinin meydana getirmiş olduğu alüvyonlar olup bölgede çok geniş alanlara yayılmıştır. Yeraltı suyunun yüzeye çok yakın olduğu ya da yüzeyin göl kotuna yakın olduğu alanlarda sazlık, bataklık alanlar oluşmuştur. Yeraltı suyu açısından verimli olan alüvyonlar Sakarya Havzası boyunca kalın formasyonlar oluşturup bölgedeki hidrojeolojik karakteri belirlemişlerdir. Karasu Kıyı Ovası, Sakarya Nehri ve Karasu Deresi'nin biriktirdiği çökeller ile oluşum göstermiştir. Alüvyon, kum ve çakıllardan oluşan bu çökeller geniş alanlara dağılmış ve akarsu kenarlarına doğru kalınlıkları yaklaşık yetmiş metreye kadar ulaşmıştır. Serbest akifer özelliği gösteren bu birimlerin kalınlığı güneye doğru gidildikçe azalmaktadır. Subasar Ormanı ile deniz arasındaki bölgede ince taneli malzemenin fazla olması nedeniyle iletimlilik değerleri daha düşük seviyelerde bulunmaktadır. Alanının denize yakın olması nedeniyle yağıştan ve yüzeysel akıştan beslenen yeraltı suyunun denize boşalımı söz konusudur. Tatlı su, tuzlu su dengesi halinde bulunan kıyı şeridinde karada yapılan aşırı çekimler sonucu tuzlu su kamasının içerilere kadar gelmesi ve tuzlu su karışımının artması beklenmektedir. Bölge genelinde yeraltı su seviyesi iki ila on metre arasında değişmekte olup, yağış durumuna göre seviye değişimleri oluşmaktadır. Seviyeler arasında bu kadar fark olmasının sebebi, kumlu birimler içinde yer yer bant şeklinde killi malzemelerin bulunması ve homojen dağılım göstermemesinden kaynaklanmaktadır.
Alüvyonun genel özelliklerine bakarsak, üstte kalın tabakalı kumlu kaba taneli birimler bulunurken, daha derinlerde geçirimsiz malzemelerin bulunması, akifer ortamında düşey yönde oluşabilecek akımı imkansız kılmıştır. Üste geçirimli ve kalın bir alüvyonun örtüsünün bulunması, bölgede yeraltı suyu beslemini kolaylaştırmaktadır. Acarlar Longozu'nun biyocoğrafik özelliklerinin ivedilikle korunması büyük önem taşır. İnsan faaliyetlerinin ulaşabildiği birçok alanda olduğu gibi Acarlar Longozu'nun bulunduğu sahada da bitki örtüsünün bugünkü görünümünü almasında beşeri faktörler önemli bir rol oynamaktadır. Acarlar Longozu'nu birçok göl veya sulak alandan ayıran ve ülkemizde çok az sulak alanda karşımıza çıkan özelliği, göl tabanının büyük ölçüde yani tahribattan kurtulabilenler geçilmesi zor, yoğun bir orman formasyonu ile kaplı olmasıdır.